Evet sevgili arıseverler, bugün gördüğünüz bir kovanımızı açmaya çalışıyoruz. Bunun üst e, kasadaki kabartılmamış mumlarını alacağız. Alt kasada da e, dolu olan çıtalarına bakıp e, ne kadar daraltabiliyorsak arıyı o kadar daraltıp fazla çıtalarını alıp şurupluğu önüne koyup kapatacağız. Bugünkü çalışmamız bu. Evet arı severler, şu andan çıtamızı oynatmaya çalışıyoruz. Bayağı kilitlemiş.
Ben de yapayım mı oradan?
Hallederim ben. Ve oldukça da dolu. Şu an görüş, görünüşe göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çıtayı bırakacağım. iki çıtayı almaya çalışacağım. Ama mevcut kaldırmıyorsa bir çıta daha alabilirim. Arıyı kış için ne kadar sıkıştırırsak o kadar
Bunun başı kurtulmuş hocam.
iyi olacak. Evet, bu şekilde alacağım onu. Evet, bir taraftan kamerayı tutup bir taraftan çekmek zorunda kalıyorum. Evet, şöyle tutayım. İki tanesini aldım. İkisi de bayağı bal ve yiyecek dolu. Şu an öbür çıtayı alıyorum. Biraz sağa sola döndürüyorum kamerayı. Şöyle yüzüne bakarsak, evet, üç buçuk kilo ağırlığında iyi kabartılmış güzel bir çıta ve alınacak. Yani herhalde öbürü de alınacak çünkü mevcut beş ya da altı çıtaya sıkıştırılabilir. Bu çıtanın alınması gerekiyor. Tamamıyla yiyecek dolu. Bunu alıp diğerlerini bırakabiliriz. Avucumun içinden soktu.
Evet, evet.
<laughs>
E, hala orada o.
Evet, tekrar öbür çıtaya bakarken biraz ara vermem gerekiyor gibi. Şu tornavidayı alayım. Duman böyle yukarıda kalırsa arıya zarar vermemiş oluruz. Biz de kendimizi korumuş oluruz. Evet, öbür çıtayı alıyorum. Evet. Ee, evet, bu son çıta yumurtalı. Yani şu an tekrar bakacağım. Şu an görüyorsunuz. Yumurta var. Günlük var mı ona bakacağım. Yakın gözlüğümü takıp da durumu değerlendireceğim. Evet. Şunu bırakalım.
Evet arı severler. Şu an e, baştan dört, beş, altıncı çıtayı alıyorum. Ve çıtamız da oldukça güzel. Gördüğünüz gibi kapalı bal kemeri, yiyecek kemeri çok güzel. Mevcut etrafını kilitlemiş, kapatmış. Harika da bir yiyeceği var. Öbür yüzü de aynı şekilde görüyorsunuzdur. Kapalı yumurtası güzel. Günlük yumurta bir önceki almış olduğum çıtada mevcuttu. Bunu yerine koyuyorum. Ee, yeni verilmiş bir mum, baştan ikinci mum. Onun bir çekilimin, şuradan çekilişini yapalım. Çekimini yapıyoruz. Kabarmış durumda gözüküyor ama yine de onu alıp bir bakayım ben. Eğer onda yumurta falan yoksa bir çıta geri kaydıracağım arıyı. Evet, e, evet arı severler. Şu e, önceki almış olduğum yeni çıtayı bal olarak kapatılmış. Bunu kapak çıtası yapacağım. Eski çıtayı önünden alıyorum. Eylül'de e, daima arıya siyah çıtalar verilir ama biz kenar çıtasını yeni çıta olarak vermek zorunda kaldık şimdi. Çünkü bunu almamız gerekiyor. Bu çok fazla bir stok halinde. Şurada kenarı kopmuş olan şu çıtayı da iptal etmiş olacağız. O yüzden iki tane çıtayı alıyoruz. Şimdi onu silkeleyeceğim ve şuruplu kenarına koyup üzerinde çuvalla kapatacağım. Evet arkadaşlar, çok sağlıklı bir çekim yapamadım ama e, gördüğünüz gibi e, sadece bir tane çıtayı almış oldum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çıtayı bıraktım ve onuncu çıtanın yerine de şuruplu bıraktım. Kışı inşallah bu şekilde geçirecek. Mevcut olarak da çok güzel. Yumurta olarak güzel. Kapalı ve açık yumurtaları gayet iyi. Bal kemerleri çok güzel. Artık bahara çıkmaması için bir sebep yok. Mantık olarak da baktığımız zaman güney tarafı oldukça açık. Görüyorsunuz. Bu yüksekte bir arı. Açık, deniz tarafı kapalı, ev var. Doğu tarafı da karşıda görüyorsunuz kurşunçalı ormanları. Şu an görünürde çok iyi de seçilmiyor herhalde ama olsun. Meşhur kurşunçalı ormanlarımız. Kestane ormanı. Evet, görülüyor.
Evet, kurşun çalı şimdi görüldü. Kamera ışıktan dolayı duyarsızlaşmıştı. Gördüğünüz gibi kurşun çalı ormanları, kestane ormanları çok güzel. yedi yüz elli rakımlı bir tepe. Dağ yani. Evet, yazın arıyı oraya götürüyorum ben. Bu yaz e, arıyı yalnız değişik bir yere götürmeyi düşünüyorum. Mesudiye'nin Mahmudiye Köyü. Mahmudiye Köyü'nde şimdiden bir yer ayarlaması yaptık. Umarım baharın Nisan ayında buralara ilaç vurmaya başladığı zaman arıyı oraya götürürüz. Hepinize iyi günler. Görüşürüz. Hoşça kalın.